Bu arada e, bana öleceksin diyenler, benim temkinli olmamı isteyenler, bana bir şeyler öğretmeye çalışan dostlarımız, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bunlar sayesinde çok fazla abartıldığından dolayı da öleceksin falan filan ilk gününde. E, çok fazla dikkatli yaklaştım. Bu yüzden de sekizinci günüme kadar hayatta kalmayı başarabildim ve de daha iyi öğreniyorum. Ama bir şeyi unutmayın ki ben basketçiydim. Biz el, ayak, kol, göğüs bunların olanlarını çok iyi biliriz. İkinci düşünmeniz gereken şey, benim altımda hızlı arabalar olurdu. Eğer ön taraf sola gidiyorsa arka taraf öne gitmeye çalışacaktır. Arabanın dengesini bozup drift yapacaktır. Motorda bunun bin kat daha kötüsü olabilir. Panik yapmadığınız sürece motorda da iyi olacaksınızdır. Asla kaza yapmayacağım demiyorum. Buradan aynı zamanda Özgür abime de çok selam söylüyorum. Bakın arabada da dediğim gibi kaza yapabilirim. İnanılmaz şekilde alçak gönüllüyüm. Kaza yapabilirim. Ama geri zekalı gibi debriyajı böyle ilk kaldırışta cangırt diye salma falan. Oğlum biz hayatımız boyunca düz vites kullandık. Altımızda dört yüz, beş yüz, altı yüz beygirlik arabalar oldu. Bu motorda bunun bin katı diye göreceksin bunu. Düz vites bilmeyen adamlar gazı veriyor, debriyajı çekiyor, motor fırlıyor, virajda çekiyor, fırlıyor, hop hop falan böyle şeyler yapıyor. Gidip birisi görmez, arkamızdan girer, kaza yaparız, gideriz falan filan, bu olabilir. Ama geri zekalı değilim. Hayatım boyunca düz vites kullandım. Yani e, o yüzden hiçbir zaman kaza yapmayacağım demiyorum. Yapılabilir, insanlık halidir. Ama e, salak değilim diyorum yani. Bu yüzden de sekizinci günüme kadar hayatta kalabildim. Allah'a çok şükür. Uzun ömürler versin.